Mısır'da piramitlerde araştırma yapan bir bilim adamı içerideki tüm koordinasyonları hieroglif olarak yazıyor ve daha sonradan orada hayatını kaybediyor akımlardan dolayı. Onun sonrasında gelen bilim adamları, ilimle ilgilenen kişiler papirüslerden okudukları kadarıyla Sagopa piramidinin keşfini yapan insanın Kajmeri isminde birisi olduğunu ortaya çıkarıyorlar.
Evet.
Ben Fars Dili Edebiyatı okudum İstanbul Üniversitesi'nde 4 sene. Askerliğimi de Farsça öğretmen olarak yaptım. Anlaşılmaz olma gibi bir kaygım yok. Benim gayet anlaşılır olma gibi bir kaygım var. Felsefe de demek istemiyorum buna. Bu tamamıyla tasavvuftur. Tasavvuf felsefeden ayrılır. Şunu da diyen var. Sen bir müzisyen miydin yoksa sen bir ihtiyaç mıydın? İhtiyacımı karşıladım diyorsun.
Kaç yaşında kızın?
Evet. Benim kızım yok. Halk edebiyatı, sokak edebiyatı. Ne kadar sert olduğun değil, ne kadar şiddetli vurduğun önemlidir. Çok sert olmak da bir şeyle geçmez. Adam çok tehditkar konuşur ama işte iki kibrit bir araya gelse ateş çıkmaz.
Bravo.
Ama ben bakışlarımla bile alt edebilirim karşımdakini ya da.
Doktor değil baytar mı istiyorsun kendine?
Baytar. İnsanlar çok aşık olduklarını derler ya, köpek gibi aşık oldum diye.
Ha.
Odur işte. Ben şarkılarımı normal yazmıyorum. Bir vezine göre yazıyorum. Hiç kimse dinlediğim müziği bu kadar sevemez. Yani ben de çok müzik dinledim hayatım boyunca fakat anladığım kadarı sevdim. Anladığım şeyleri sevdim.
Ha, yani.
İspahan'a gitmek zaten dünyanın yarısını gezmektir der Ömer Hayyam. İnsan hayatına tasavvuf girince tasarruf ortaya çıkıyor. Basın, tizin. Hepsinin ayarlı olması gerekirken siz sözü ayarsız tutarsınız ve üstüne labaliliğe kaçarsanız olmaz.
Evet. Çok güzel.
Şu anda yapılan rapte küfür ediyorlar, birbirleriyle didişiyorlar ve ortada sadece Sagopa Kajmer konuşuluyor. Neden bu? Çünkü sadece ben küfür etmiyorum. Sadece ben adam akıllı bir şeyler yapıyorum. Çok önceden en çok küfürü ben ediyordum. 2 sene sürdü. Daha sonra yaptığım şeylerle zaten insanlar yepyeni sayfalar açtılar benim gibi. Ondan sonra ben de aman küfür etmeyin, aman kimse küfür etmesin dedim. Kötü adam oldum. Ya öyle bir durum ki ben rap dinlemiyorum yani. Rap derken Türkiye'de yapılan rapte herkes bana laf attığı için dinlemiyorum. Kimi dinlerseniz dinleyin Sagopa Kajmer'dir hedefi. Hep vurmaya çalışıyorlar ama hep ıskaladıklarının farkında değiller. Çok akıllıca ve zekice laf atan çıkarsa zaten arkadaşım olur. Ben insanlara maneviyat yüklü şarkılar sundum. O zaman sapır sapır dökülmeye başladılar.
Evet.
Dostluk. Mesela kalem benim dostum olabilir. Bir kitabım benim dostum olabilir. Mesnevi benim dostum olabilir. Kur'an-ı Kerim benim dostumdur. Bir de normal hayatımızdaki dostluklar var tabii ki. Onlar da son dönem içerisinde tabii ki fazla <clears throat> kurşun yiyoruz. Lakin ümidi kesmemek gerek. On parmağın onu bir değil. Her zaman bir yerden bir dost bulabiliriz gibi geliyor. Zamanı var. Allah-u Teala veriyor işte, bir zaman bir arkadaşın oluyor. Bakıyorsun işte bu herhalde dostum diyorsun. Bakıyorsun 30 sene o dostluk devam etmiş.
Ben pop kültürünü sevmiyorum. Baştan beri sevmiyorum. Çok ağır eleştirdiğim, çok ağır şarkılarım da var pop kültürüne. Yani şu anda <laughs> yani o kadar kötü kötü bir durumda ki rap. Yani ben üzülüyorum. O arkadaşlarımın da üzüldüğüne inanıyorum. İnanmak istiyorum. Çünkü baştan bahsettiğimiz şeylerin hiçbiri böyle böyle değildi. Yani bizim yazdığımız sözler hep karşıt tavırdı pop kültürü. Ortada gerçekten büyük bir fiyasko var aslında. Ve arkadaşların rap'i bildiğine inanıyorum. Onlar gerçekten rap'i biliyorlar fakat hep şunu söylüyorlar, rap'i tanıtmak için yapıyoruz. İşte rap bir yerlere gelsin. Rap zaten burada bakın. Rap burada yani. Bunu ballandırmaya gerek